Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Anne cebinde ne var?
Akşama badem topladım.
Vallahi badem toplamışsın. Sağ ol, ellerin kolların dert görmesin.
Akşama badem topladım.
Ne söküyorsun la?
Domates. Bura burada kalsın. Şş, bizimki de olmuş baksana. Şu komşu verdi.
Bizimki daha iyi.
Bakacağım işte. Şimdi bunları da fidalayayım da. Anası kızını geçer. Bunları da böyle buralara kalanları fidalayacağım yavrum.
Niye söküyorsun?
Fida yapacağım. Karımız boş ya. Karık boş ya.
E niye burada yapmıyorsun da orada yapıyorsun?
Nerede kız?
Tavukların da seni oradan bekliyor.
Tavuklarım bekliyor da. Kocaman, dur nerede kocaman vardı şöyle iriler.
Arkadaşlar, bahçemiz gerçekten mis gibi oldu.
Çok güzel oldu kızım.
Vallahi mis gibi oldu.
Şimdi bunları fidalayacağız. Bu yerli
Annem şimdi fide yapmaya gidecek. Bir de fide yapacakmışız bugün.
domates fidası böyle ufaktan. Biberler gösterin.
Anne kız, bugün bir şey yiyor mu?
Ufak böcekler var. Kızım bak bilmiyorum şunlar salçalık biber, bilmiyorum e, kırmızı biber böyle şunlar biber.
Çıkınca görürüz artık.
Bayağı bir bitmiş baksana.
Çıkınca görürüz.
Şunları da şöyle şuralara şu kadar daha olsun bir hafta sonra da onu. Şimdi gel gidelim beraber.
Sen git, ben geliyorum.
Gel yavrum.
Şalvara bakın, şalvara.
Şöyle şöyle yavrum. Böyle şöyle.
Bugün de annem beyazları giymiş ki. Korkulukların güzel olmuş anne.
He?
Korkulukların.
Korkuluklarım mı?
He, hiç korkuluğa benzemiyor.
İyi. İşte ne bileyim ben korkuluk mu? Torkuluk mu bilmiyorum. Heh, ana.
Aha bak damladı.
Şimdiden sarı çiçek bak. Bu sarı çiçek var ya böyle sardı bu olmuyor. Şurası var ya kızım. Böyle soğanlarda neyinde sardığı zaman olmaz.
Şu ebede bir tane vardı, hatırlıyor musun ebenin? Onun tohumu var mıydı?
Şey mi?
Ebeden, yapracıktaki ebeden.
Yapracıkta kebeği mi diyorum?
Hmm.
Vallahi bilmiyorum ki kızım. Onu nerede bulacak be yavrum?
Tam su damlayan yerlere.
O şöyle gelecek kızım. Büyüyecek ya yavrum. Ben böyle fidalayayım. Bunlar tutarsa tutar bakalım. Adam olursa olur. Mahmut abla da fidalamış. Onun gerçi kuyu suyu var çok. Şimdi akşamdan tutak ki.
Kuyu suyu nasıl oluyor?
Kuyu suyu dediğin çok akar. Anladın mı kızım?
Bir de millet akşam saati bahçeyi sulayacağından dolayı sular da azalıyor.
Aynen burada öyle.
Bir de yazın.
Kuyu su yok. Yavrum kuyu olmayınca bizlerin kuyumuz yok. Heh, bunlar böyle inşallah.
Anne bunlar ne?
Neyler?
Şunlar.
Onlar eşek baklası, kara bakla.
Kızım.
Eşek mi?
He.
Eşek baklası da mı var?
<laughs> Öyle derlerdi, bilmiyorum kızım.
Kara bakla desek daha düzgün olmaz mıydı?
Vallahi bilmiyorum işte. Bizler de eşek paklası diyorlar. Kızım.
Sizin zaten yörenin ağzı bozuk hep.
Aynen, demek ki ne, ne bileyim ben. Bozuk demek ki kızım.
Galiba. Arkadaşlar annem bahçeye domates fidesi dikiyor.
Aynen.
Bu arada ağaçlarımız da çok güzel oldu. Anne şu ayva mı?
Efendim ya. Hangisi?
Şu
O ayva kızım.
ayva ne güzel olmuş.
Güzel olur tabii kızım, niye olmaz ya?
Bir dakika arkadaşlar. Ayvanın yapraklarına bakar mısınız? Bakın. Çok güzel olmuş.
Ne?
Görünce böyle göstereyim dedim.
Kazmayı oturayım
Otur otur.
Şöyle
Damlama sistemin de güzel.
çünkü domatesin ufak olduğu için şey yapmıyorum. Neydi onun adı? Şeyle yapmıyorum kızım.
Damlama sistemin ama çok güzel olmuş biliyor musun?
Damlama sistemi böyle olacak kızım.
Anne.
Efendim ya.
Kimler sana bakıyor?
Kim?
<laughs> Tavukları.
Kim bakıyor? Tavuklar mı? Tavuklara ben mi bakıyorum? Bak ablası. Bakıversin.
Ee, bakarsan bağ, bakmazsan yumurta yok.
Ön, pek fazla yumurtlamamışlar da Allah bereket versin gene de.
Güneş enerjisi çalışıyor değil mi artık?
Çalışıyor. Çoktan beri çalışıyor güneş enerjisi yavrum.
İyi bakalım. Yavaş yavaş gidiyorsun damlayan yerlere herhalde.
Aynen şöyle bu şeylere işte belli olsun deyin kızım. Neyse şunu da şöyle garip şuraya sokayım. Ölürse ölü, kalırsa kalır. Tamam mı yavrum?
Aralarında herhalde az bir şey var. Çok yok.
Ne? Araları şöyle birer.
Şuradakiler de domates değil mi? Bak şu domatesler erken olacak.
Hangisi?
Anne.
Annem şunu.
Şuradaki domatesler diyorum erken olacak.
Şunu, şu kocaman onu fidalar.
Domates olursa domates toplayacağım kendi ellerimle.
Sen domatesi seviyorsun. Gülay ablan da seviyor.
Kim sevmez ki, bahçe mis gibi kokuyor.
Ablaların,
Bir de sanki emek verince ayrı bir güzel kokuyor.
ablaların da inşallah. Ablaların da seviyor kızım domatesi. Olursa denk gelirse yerle yavrum. Böyle böyle sizleri fazla sıkmayalım kızım. Böyle tutunca kızım şapalarken
Ara ara arkadaşlar bahçemizi gösteriyoruz. Malum yaz geldi.
şapalarken görüşürüz kızım arkadaşlarımızla. Tamam mı?
Aynen öyle.
Tutunca
Bahçemi de şöyle ufaktan göstereyim.
ararız.
Ağaçlar yemyeşil oldu. Çok da güzel.
Ben bunu fidanı yaşlarım, sen salatayı yapsana. Malzeme yudum.
Yok.
Hı?
Hadi sana kolay gelsin.
Tamam mı kızım?
Kolay gelsin. Ne ekeceğim buraya?
Sağ olasın. He? Ne mekeceğim?
Asma patlamış.
He?
Asma patlamış. Onun dibini doldur.
Asmana ne yapak biliyor musun?
Hı hı.
Şöyle şuna doğru. Hortum bir de şöyle başına.
Hı, tamam olur. O kolay.
Şuradan, şuradan ekleyelim. Üç tane molu, dört molu, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bir, iki, üç, dört tane şöyle şöyle. Hem ağaçların dibine gelsin hem asmanın dibine gelsin. Baksana.
Tamam, hortumumuz var mı peki bu arada?
Var. Var hortum var. Belledim hali. Otunu biliyor.
Tamam. Şoray el arabasını getirsek veya kovalara doldur.
O el arabası işte çığınanı, onu o koşuya yığdım. Daha taş var. Bunları böyle, şunlar da tutmayan şeyler.
Hmm.
Şunlar tutmayan asma.
Tutmayanları söktüm. Tamam, o odunları götürelim. Orada çirkin durmasın.
Aha, bunlar. Buraya taş yığdım. Görüyor musun bir sürü?
Tamam, alalım orayı.
İşte o kovayla alalım. El arabası girmez de.
Tamam, ben alayım onları. Tamam.
Tamam. Şu asma pek güzel oldu.
Buraya şey yapılacak.
Şunun dibini açtım. Bunun dibinden ağrı şöyle güzelce hortumu şöyle tam denk getirek de diplerine aksın.
Hı hı.
Tamam mı canım?
Tamam.
Sen de. Arkadaşlar iki kova taş. Şöyle şu köşede demin ki arkadaşlar burayı yapan, şurayı yaparken buraya doldurmuş. Şöylece göstereyim. Bazı arkadaşlarımız diyor ya, taş gördünüz mü? Şu betonu böyle buralara yaparken böyle atmış arkadaşlar. Bu bildiğiniz beton bahçeye de olmaz. Ayıtla ayıtla gerçekten nevrim döndü. O köşeye de öyle arkadaşlar, beton taşları böyle biriktirdim köşeye. Hep buranın şu beton atarken dolmuş ora arkadaşlar. Böyle ben de giderken o köşeye yığdım. Oraya.
Sen şu köşeyi doldur da ben şu taşı atayım.
Eh canım. Orayı şurayı doldurdum. Şu bütük ver. Şurayı mı doldurayım?
Hı hı.
Tamam, büyüğü ver o zaman. Tamam.
Al, ikisine de dolduracağız.
Tamam.
Ben şu dalları götüreyim.
Onu bir şeyden tarafı götür ve o ağaçlarımızı, tamam.
Arkadaşlar, Hatice Hanım'a böyle hortumları döşeverdim.
Eline onu.
Elimizdeki kalan
Aynen. Buraya arkadaşlar şu dip koy.
Hatice Hanım da bağlıyor şu anda.
Dip koşuya salatalık şuraya diyorum, salçalık biber ve öbür biberden dikeceğim hadi.
Bu köşedeki taşı toprağa da çölü çöpü attık.
Topladık.
Bu şekilde.
Bunları böyle etmesek arkadaşlar hortumlar kalkıyor. Onun için
Ne fidelersen fazla uğraşma, yeter.
Alice şu güneş gelen yere böyle salçalık biber burada olur.
Çok oldu. Ha söyle.
Ama şu cızısı da şu bir cızı var ya.
Hı.
Şu bir cızıya şöyle gölgeye salatalık yapayım.
Tamam, sen nasıl istersen.
Aynen öyle yapacağım. Tamam mı canım?
Hadi kolay gelsin sana.
Arkadaşlar, eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olursanız
Hoşça kalın canlarım. İnşallah olunca gelin beraber yiyek diyorum. Bayağı yoruluyorum ama yorulmayınca da olmuyor canlar. Hemen
hadi sana kolay gelsin aşkım.
sağ ol hadi yavrum benim.